Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamit Can, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bir yemleme vlog çekeceğiz. Şöyle tüm yavrularım burada. Bayağı da büyükler. Bu şu geçen gün aldığım anaçlar, hamileler bunlar da. Ya Rafya burada, ne zaman doğururlarsa. Şöyle bunları bir yemleyeceğiz. Motoru da kapattım. Şunları da yem atacağız. Böyle vatozumuz da şurada. Evet, şimdi şöyle ben bir hemen yem atayım. Şöyle bir pul yem verelim bunlara. Şöyle renkli bir pul yemim var. Az vereceğim. Sabah çünkü çok verdim. O bu biraz fazla oldu. Şimdi anaçları da verelim. Yavruların hepsi bu oraya gitti. Kaçtılar buradan. Hepsi yiyorlar. Burada da küçük yavrularımız var. Küçüklere bayağı da büyüdüler. Onlara şimdi Artemia vereceğiz biraz. Çünkü zaten azlar. 7 tane, 7 tane falan var. Evet, onları da öyle hep iyi Artemia'larını vereyim. Verdik. Şunları da birazcık Artemia vereyim. Bu arada yeni yem sipariş ettim. Onun da gelmesini bekliyorum. <clears throat> Yem de bitmişti. Şöyle verdim Artemia'larını. Bunlara da şöyle verdim, yiyorlar. Şimdi sıra şöyle bunu koyayım. Böyle tam siz piponun şeyini görüyorsunuz da. Şimdi bunları da vereceğiz arkadaşlar. Bunları da şöyle marka gözükmesin. Şu yemden vereceğim. Belki ihlal bir şeyler yiyebiliriz. Ondan biz vermeyelim yine de. Şöyle granül yem. Şöyle üstünü ben bir açayım. Şöyle bunları da verdim. Evet, verdim. Bunları da yiyorlar. Şöyle bu yemimizin de kapağını kapatalım. <clears throat> <clears throat> Şöyle şurada sarımsaklı yemim de var. Bunu da veriyorum. Bunlara bunu çok vermiyorum. Suprina Garlic granül yem. Sarımsaklı, yosunlu tarçın kabuğu diyor şurada. Kekik yağı. Bu da güzel bir yem ama iri taneli ya. Çok iri taneli. Ben de bunlar da yiyemiyor gibi. Veriyorum da ufalarak veriyorum. Ufalayarak. Şöyle. Bunda suyu ta şuraya kadar inmiş. Şuraya kadar falan. Şuraya kadar doldurmuştum. Şuraya kadar bayağı bir inmiş. <clears throat> Bunlar da böyle burada yiyorlar arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. <clears throat> Şöyle gene ben buraya koyayım telefonu. Şöyle burada açık tablet yemim de var. Ama bu pul yem. Pul yem tablet yapılmış gibi. Açık aldım Pet Shop'dan. Şöyle üstünde bir damga vardı tam. Melek balığı mı o ne? Tam şey yapamadım hangi marka olduğunu. Açık ama yani pahalı bir marka. 8 tanesi 20 liraydı. Yani güzel. Benim yavrular falan var. Yavrulara falan veriyorum. Evet arkadaşlar şöyle. Bu sarı dişimiz var gene burada. Bu geçen gün aldığım hamile olan doğurdu. Şimdi burada karnı yine şişmeye başlamış. Şu da geçen gün doğurmuştu. Şu yani. Bu doğurmuştu. Şimdi yeniden karnı şişmeye başlamış. Şunu da yeni almıştım. Bu doğurmadı. Bu yeni hamileymiş. Baktığıma göre öyle. Arkası bar rengi gibi bakın. Yani tam simsiyah değil. Mesela bakın şununkisine. Şimdi bir dönerse. Bakın simsiyah. Ama onunkisi öyle değil. Bakın şöyle. Simsiyah değil. Sarı bir rengi var. Şöyle dekorumuz da altı tabanı yosun olmuş kumun. Işıktan dolayı. Şöyle. <clears throat> Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Like, yorum eğer güzel izlenirse yani böyle vlog çekerim.
Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Beğenip like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Buradan da bir hatırlatayım. Şöyle anahtarımız da burada. İyi seyirler.